Biraz da şimdi Mansur Yavaş'a geçelim. Ekrem Başkan, Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ekrem Başkan benim yol arkadaşım ama benim de kendi siyasi yol, yol haritam var dedi.
Bizden herhangi bir şekilde ayrılık bekleyenler, kavga bekleyenler avucunu yalayacaktır.
Ekrem Başkan'a yapılacak hukuksuzlukların sonuna kadar karşısında olacağım. Ayrıca kimsenin yedeği değilim. Kendimi o konuma düşürmem. Bu insani açıdan da siyasi açıdan da hem bana hem Ekrem Başkan'a ayıptır. Benim açımdan kabul edilebilir bir şey değil.
Sayın Mansur Yavaş'ın hiçbir cümlesi beni incitmiyor. İyi bir dostluğumuz var.
Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim sandığına giden Ekrem İmamoğlu'yla ön seçimi reddeden Mansur Yavaş'ta gözler. İmamoğlu cumartesi günü Ankara'da C H P'li üyelerle buluşacak. Yavaş o toplantıya katılmayacak ama öncesinde Mansur Yavaş'tan birlik görüntüsü için hem sözlü hem eylemli iki hamle geldi.
Israrlı bir şekilde aramızda bir şey yok dememize rağmen her konuştuğumuzdan bir şey çıkartmaya çalışıyorlar.
Ekrem Başkan benim yol arkadaşımdır. Ancak benim de kendi siyasi yol haritam var. Bunları günü geldiğinde oturup konuşacağız. Daha önce de ifade etmiştim. Elbette toplantıya hayırlı olsun mesajımızı yollayacağız. Ancak cumartesi günkü toplantıya doğal olarak şu an için katılmayı düşünmüyorum.
İmamoğlu'yla yol arkadaşıyız diyen ama adaylığına da kendi siyasi yol haritam var diyerek açık kapıda bırakan Yavaş, cumartesi günü İmamoğlu'nu Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne davet etti.
Sürpriz bir ziyaret diyebilir miyiz?
Niye sürpriz olsun? Biz hep görüşüyoruz zaten. Dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz.
En son Kasım iki bin yirmi dörtte yine Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde baş başa buluşmuştu ikili. Buluşma sonrası verecekleri mesajlar beklenirken Mansur Yavaş öncesinde net cümleler kurdu.
Bir siyasetçi hakkında ona yasak gelsin de onun yerine ben geçeyim diye düşünüyor demek hem o siyasetçiye çok büyük bir ayıptır hem de bana karşı yapılmış çok büyük bir terbiyesizliktir.
Bir kez daha ön seçime ve adayın erken açıklanmasına karşı olduğunu dile getirirken parti kararına saygılıyım, tartışmaların içerisinde yer almayacağım dedi. Ama süreçte hem Yavaş hem İmamoğlu cephesinde kurulan cümleler siyaseti konuştururken adaylık sorusu bu kez de katıldığı bir cenaze programı sonrası Özgür Özel'in karşısına çıktı.
İmamoğlu'nun siyasete getirilmesi halinde alternatif olarak Mansur dense de Özgür Özel olduğu iddiaları çıktı.
Buraya Akar ailesinin acısını paylaşmak üzere geldik. O magazin konularıyla benim bir ilgim yok.